Bugün sizle nefis bir sarımsaklı ekmek tarifi yapacağız. Sarımsağın faydalarından her zaman bahsediyorum ama lezzeti de bambaşka oluyor. Hele de fırında yaparsanız. Bugün çok pratik bir fırında sarımsak tarifimiz var ve bunu ekmeğin üzerine sürüp sarımsaklı ekmek yapacağız. Tek yapmam gereken sarımsak, böyle baş şeklinde alıyorum sarımsağı ve şöyle açılacak şekilde kesiyorum. Üstünü açtığım sarımsakları fırın tepsimin içine alıyorum. Buradaki en kilit noktalardan bir tanesi zeytinyağı ve baharatlar. Kırmızı toz biber ekliyorum. Bir miktar tuz. Siz farklı baharatlarla da deneyebilirsiniz. Ve son olarak elimi hiç korkak alıştırmadan üzerine zeytinyağı gezdiriyorum. Şimdi bu güzel sarımsakları fırına gönderiyoruz. Sarımsaklarım yaklaşık yarım saattir fırında. Yanına şöyle dilimlediğim ekmeklerden koyacağım. Ekmeklerim de burada kızarsın. Tekrar fırına doğru göndereceğim. Sarımsaklarla beraber 5 dakikada ekmeklerimizi pişirdik. Kızarmış ekmeğimizi alıyoruz. Sarımsakları yerinden çıkartıp üzerine güzelce sürüyoruz. Son olarak biraz kekik dokunuşuyla tarifi tamamlıyoruz. Lezzetli ve tavsiye edebileceğim bir tarif.